Bereket Sofrası'nda Gönül Birliği programını icra etmek üzere kıymetli büyüğüm Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Filiz, Filiz Kılıç Hanımefendi kentimizi onurlandırdılar.
Estağfurullah.
Ben il başkanlığımıza yaptığı ziyaret için kendisi, kendisine sizlerin adına sonsuz teşekkür ediyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Evet, Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi bu mübarek Ramazan gününde e, genel merkezimiz tarafından e, hazırlanan bir program dahilinde, bir program dizisi dahilinde diyelim. Gönül e, Bereket Sofrası'nda Gönül Birliği e, temalı e, program dahilinde e, bugün Denizli'deyiz. Sayın Genel Başkan'ın talimatlarıyla böyle bir e, program başlatıldı. Dün itibariyle başladı. Dün ilk toplantı, daha doğrusu ilk iftar yemeği diyelim, Osmaniye'de e, depremzedeler ve halkımızın yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Bugün de ikincisini Denizli'de sizlerle birlikte ve inşallah depremzedelerimizle birlikte, Denizli halkıyla birlikte, mutlaka onlardan da herhalde katılacaklar vardır. Onlarla birlikte e, ikinci iftar programımızı e, bugün Denizli'de gerçekleştirmiş olacağız. E, ve gene Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla bu programlar e, Ramazan boyunca e, sürecek. Hasreten on bir depremden e, etkilenen on bir ilimiz başta olmak üzere e, illerini terk edip başka illere giden depremzedelerin bir, bir e, manada da göç eden kişilerin bulunduğu e, şehirlerde, aslında Türkiye'de hemen hemen her şehre gittiler ama yoğun bir şekilde gidilen şehirlerde bu iftar programlarını e, mümkün olduğunca Ramazan boyunca e, tekrar edeceğiz. Ve hasreten de genel başkan yardımcılarımız, bazı illerde de e, milletvekillerimiz bu toplantılarda, il başkanlıklarımızın te, e, düzenledikleri bu toplantılarda e, yer alacaklar. E, bunu biz e, biliyorsunuz depremden önce e, mitingler düzenleniyordu. Halkımızla bu şekilde çok geniş katılımla bir arada olma fırsatını buluyorduk. Elbette burada e, Sayın e, İl Başkanımız da var. İl başkanlıklarımız, ilçe başkanlıklarımız hep halkımızla birlikteler, iç içeler. E, biz genel merkezimizde kapımız her zaman açık halkımıza, sürekli görüşüyoruz. Ama e, daha yoğun kalabalıklarla bir arada olmak için mitingler düzenleniyordu. E, fakat altı Şubat e, sabahında, o felaket sabahı diyoruz artık biz, uyandıktan sonra Türkiye'de pek çok şey değişti. E, Biz o günden bu yana yaralarımızı sarmakla meşgul, meşgulüz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak da altı Şubat tarihinde Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla bütün teşkilatlarımız, depremden etkilenen illerdeki vekillerimiz başta olmak üzere ülkü ocaklarımızla depremzedelerimizin, afetzedelerimizin yanında olduk. Ve o günden bu yana da yanında olmaya devam ediyoruz. Biz hep şunu söylüyoruz. Her depremzede, evsiz kalan her depremzede bir eve kavuşana kadar, o evlerinde sıcak yuvalarına oturup sıcak çorbalarını kendileri karıştırana kadar biz de o, o illerimizden, o on bir ilimizden ayrılmayacağız. Bütün teşkilatlarımızla, ülkü ocaklarımızla, bütün gücümüzle depremzedelerin yanında olduğumuzu sık sık beyan ediyoruz ve bunu zaten de bizzat müşahhas bir şekilde de gösteriyoruz. Ee, aslında bu iftar programlarını da e, biraz o, o bu minval üzerine değerlendirmek gerekir. Ee, Şubat, Mart ayı geldi ve mübarek Ramazan ayı da, da eda etmeye başladık. Bu aylarda da biliyorsunuz Ramazan bereket ayıdır, yardımlaşma ayıdır, paylaşma ayıdır. İftarlarda depremzede vatandaşlarımızla da bir araya da olalım. Onların dertlerini dinleyelim. Elimizden geldiğince moral vermeye çalışalım. Onlarla birlikte bir yemek paylaşımı içerisinde olan düşüncesiyle bu programlar başlatıldı. İnşallah bu birlik beraberliğimizi daha güçlendirici, tek yürek olmamızı sağlayan programlar olacak diye düşünüyoruz. on bir ilimiz dışında biliyorsunuz pek çok vatandaşımız işte göç etti farklı illere. Bunlardan biri de Denizli. Denizli'de de on beş binden fazla. Tam rakamı biliyor musunuz? on beş binden fazla şey olduğu bize resmi rakamlarla duyuruldu.
Efendim on altı bin beş yüz civarında.
Öyle on beş binden fazla olduğunu biliyorum. Ee, bu iftar programlarını da öncelikle on beş binden fazla depremzedelerin bulunduğu şehirlerde yapma planlandı. Deprem bölgesi dışında. Ama daha sonrasında vakit kalırsa diğer illerimize de bu programları, iftar programlarını devam ettireceğiz. Dediğim gibi halkımızla, depremzedelerimizle bir arada olup onlara moral, motivasyon verme, bizzat dertlerini dinleme programları olarak bunları değerlendirmemiz lazım. Ben başta il başkanımız olmak üzere herkesin mutlaka emeği vardır bu organizasyonda. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah e, iftarda sizlerle birlikte oluruz. Orada da ayrıca e, depremzede vatandaşlarımıza ve veya iftar programımıza katılan vatandaşlarımıza da e, ayrıca e, bir küçük de olsa bir e, selamlama, bir konuşma da orada da yapacağız. Ben çok değerli basın mensuplarımıza da E, teveccüh gösterdikleri için, e, bu programa katıldıkları için ayrıca hasreten teşekkür ediyorum. Her birinin Ramazanlarını tebrik ediyorum. Gene burada katılan hazuruna da teşekkür ediyorum. Ramazanlarını tebrik ediyorum. Mübarek olsun diyorum. Dualarınız kabul olsun. Tuttuğumuz oruçlar kabul olsun inşallah. Allah bir daha e, bu milletin başına böyle büyük felaketler göstermesin, vermesin. Daha doğrusu hiçbir felaketle inşallah karşılaşmayalım ve biz bundan sonrasında da millet olarak, devlet olarak çok daha dikkatli, e, başta deprem olmak üzere her türlü felakete karşı, her türlü doğal afete karşı bundan sonra çok daha dikkatli hareket etmemiz gerektiğini bir kez daha anladık. İnşallah bundan sonra da devletimiz bu manada da elinden geleni e, yapmaya çalışacak. E, İftarda görüşürüz inşallah diyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Denizli İl Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Sizlere hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar diliyorum.
Değerli Milliyetçi Hareket Partisi e, İl Başkanımız, değerli AK Parti Denizli İl Başkanımız, ilçe başkanlarımız, Büyük Birlik Partisi İl Başkanımız, teşkilatımızın çok değerli üyeleri, sayın muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, değerli Denizliler, kıymetli Denizliler, çok değerli depremzede e, vatandaşlarımız, bugün burada Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla Bereket Sofrası Gönüller Birliği başlığı altında sizlerle birlikte iftar programında yer almaktan, orucumuzu sizlerle birlikte açmaktan büyük bir heyecan ve mutluluk duyuyoruz.
Abi, abi oraya geç. Ö önün, önünden geçiyorlar. Orayı kapat.
Öncelikle hepinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Ettiğiniz dualar, tuttuğunuz oruçlar kabul olsun inşallah. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden korunma olarak değerlendirilen Ramazan'a Allah'a binlerce şükürler olsun ki bu yılda ulaştık ve sizlerle birlikte Denizli'mizde, bu güzel ilimizde bir iftar programında birlikte olduk.
Abi, abi geçiyorlar. Abi demiş oraya gitme, burada geçmiyor bence.
Allah'a şükürler olsun diyoruz. Hepinizin malumu olduğu üzere ülkemizde altı Şubat tarihinde bir felakete uyandık. O günden beri devletimiz depremzedelerimizin yanında oldu. Halkımız depremzedelerimizin yanında oldu. Hemen devletimiz bütün e, Kamu kurum ve kuruluşlarla birlikte on bir depremden etkilenen on bir ilimizde yer aldı ve o günden bu yana da bütün kuruluşlarıyla, kamu kurum ve kuruluşlarıyla, sivil toplum örgütleriyle halkımız hep beraber yaralarımızı bir an önce sarabilmek, insanlarımızın tekrar sıcak yuvalarına taşınmalarını, sıcak çorbalarını evlerinde karıştırmalarını, eski güzel günlerine dönmelerini sağlamak için var gücümüzle gayret sarf ediyoruz.
Röportaja gerek yok.
Biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak bütün vekillerimizle, teşkilatlarımızla, ülkü ocaklarımızla, vatandaşlarımızın, afetzede vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ettik. Malumunuz Ramazan ayındayız, bereket ayındayız, yardımlaşma ayındayız, birlik beraberlik içinde hareket etme ayındayız. on bir ayın sultanı denilen, içinde Kur'an-ı Kerim'in yeryüzüne indirilmeye başladığı Kadir Gecesi'nin bulunduğu, bin aydan hayırlı Kadir Gecesi'nin bulunduğu bu Ramazan ayında sizlerle birlikte olmak istedik. İftar programlarıyla başta on bir ilimiz olmak üzere, depremden etkilenmiş on bir ilimiz olmak üzere diğer illere de göç eden depremzede vatandaşlarımızla iftar programlarında birlikte olmayı istedik. Ve Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla bugün buradayız. Dün başladı programlarımız. Osmaniye'deki iftar programlarıyla başladı. İnşallah bütün illerimizde de bu iftar programlarımız devam edecek. Bu iftar programlarımız sayesinde sizlerle birlikte olma, özellikle depremzede vatandaşlarımıza moral, motivasyon verme, onların yanında olduğumuzu ve sonuna kadar da yanında olacağımız mesajını bir kez daha verebilmek için buradayız. Bundan sonrasında da bu tür birlik ve beraberliğimizi sergileyecek organizasyonlarla sizlerle birlikte olacağız. Depremzedelerin acısı acımızdır. Hepsi depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza bu vesileyle bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabırlar diliyoruz. Ve yaralanan vatandaşlarımızın da, evlerini kaybeden, yakınlarını kaybeden vatandaşlarımızın da acılarına ortak olduğumuzu, bir an önce eski hallerine dönüşebilmek, kavuşabilmeleri için elimizden Geleni fazlasıyla yapma gayreti içinde olacağımızı bir kez daha sizlerle, sizlerin huzurunda, çok değerli Denizliler huzurunda da ifade etmek isterim. Evet, bugünler birlik ve beraberliğimizin, tek yürek olduğumuzun göstergesi. Bu iftar sofrası bizim bir olduğumuzun, iri olduğumuzun, diri olduğumuzun ve bundan sonrasında da hep birlikte hareket ederek çok daha güçlü, güçlü olacağımızın göstergesi. Biriz ve bu birliğimiz her zaman daim olacaktır. Ben organizasyonu gerçekleştiren, başta il başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese ayrı ayrı çok teşekkür etmek istiyorum. Sizlere afiyet olsun dileklerimi, oruçlarınızın kabul olması dileklerimizi bir kez daha iletmek istiyorum. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir başka programda gene birlik beraberliğimizi sergilemek için bir arada olmak dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Bereket sofrasındayız. Güzel bir iftardayız. Neler söylersiniz?
Evet, bugün Denizli Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Benim de Karşıyaka Mahallesi doğduğum, büyüdüğüm bir mahalle. Benim mahallem burası. Burada da Milliyetçi Hareket Partimizin düzenlemiş olduğu bu iftar programında da bereket sofrasında beraberiz. Ben öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Mehmet Ali Yılmaz kardeşime böyle bir organizasyon yaptığı için ve bizleri de davet ettiği için kendisine teşekkür ediyorum. Rabbim bu birliğimizi beraber ve kardeşliğimizi daim eylesin. İnşallah bizler de İttifak olarak da memleketimizin meselelerini çözme noktasında da biriz, beraberiz ve Türkiye'nin gelişmesi noktasında da hep beraber el birliğiyle de inşallah on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinden sonra da Cumhur İttifakı'nın zaferiyle e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığında yine on üçüncü Cumhurbaşkanımız olarak inşallah yolumuza devam edeceğiz. Sizler de gördüğünüz gibi yoğun bir katılımla da büyük bir coşkulu bir katılım var burada da. Rabbim inşallah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Burada da misafir olarak Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Filiz Kılıç'ın da e, misafir olduğunu duyduk.
Gönül soframıza Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki teşrif etmişlerdir.
Bizler de ona teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyonu yaptığı için.
Hoş geldiniz efendim.
Ee, inşallah önümüzdeki süreç içerisinde de bu tarz e, organizasyonlara daha çok beraber olacağız. Çünkü bizim amacımız her zaman da ifade ediyoruz. Bizim tek hedefimiz var, o da Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölgesinde ve dünyada en güçlü devlet olması noktasında Cumhur İttifakı olarak çalışacağız. Bizler de Ramazan'ın inşallah bu bereketi, mağfireti bütün Denizli'mizdeki hemşerilerimiz olmak üzere bütün e, Türkiye'deki ve dünyadaki Müslüman kardeşlerimize barış ve huzur getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
Tabii ki her şeyden önce bizim e, insanımız, milletimiz gerçekten kadir şinas. Biliyorsunuz çok önemli bir e, felaket geçirdik. Asrın felaketini geçirdik. Burada da e, az önce görüştüm. E, depremzede kardeşlerimiz de var burada, misafir ettiklerimiz. Onlarla da konuştuk. Onların da gerçekten bizim Denizliler olarak da kendimizde bu noktada e, şanslı hissediyoruz. Onlar da bizlerden bahsederken hep hayırseverliğimize, yardımlaşmamızla bizleri hep e, övgülere mazhar olduğumuz için bizler de bir Denizliler olarak da kendilerine hoş geldin diyoruz. İnşallah bizler de en iyi şekilde onları burada misafir ederek Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi bir yıl sonra da kendi evlerine inşallah e, orada ikamet etmeyi Cenab-ı Allah onları da nasip eylesin. E, büyük bir felaketle karşı karşıya kaldık ama o felakette gerçekten devletimiz de sağ olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız da yine bugün oradaydı. E, Antep'teydi bugün. Orada da yine temel atma törenlerini gerçekleştirdi. Oradaki kardeşlerimizi umut olan, oradaki kardeşlerimizin o ihtiyaçlarını karşılayacak olan da e, inşallah başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere de Cumhur İttifakımız. Biz devletimizin yanındayız. Devletimiz oradaydı. Ben de o bölgelere gittim. Orada gerçekten oradaki zor zamandaki vatandaşlarımızı da gördük. Ama bunun inşallah e, başarısı da beraber olacak. Milletimiz, Türk milleti gerçekten üzerine düşen görevi yerine getirdi. Rabbim inşallah böyle bir güzelliği hep beraber yaşarız. Ramazanın sizinle mübarek olsun. Basın mensuplarına da hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet başkanım, e, Ramazan'dayız, bereket sofrasındayız, gönül birliğindeyiz. Güzel bir akşamdı. Nasıl, ne söylersiniz?
Evet. Ben öncelikle e, buradan Sayın Genel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Böyle bir gönül sofrası Türkiye'nin her tarafında kurdurduğundan dolayı. Elbette ki çok büyük bir acı yaşadık. Halen de devam ediyor depremzedelerimizle ilgili. Böyle bir e, sofranın kurulmasından dolayı minnettarım. Başta il başkanımız emeği geçen herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Tabii böyle etkinlikler güzel. E, o depremzede kardeşlerin unutulmadığını, onlarla beraber olunduğunu, efendim söyleyeyim, bu ülkenin onlarla beraber yaşadığını, acıları hep beraber paylaşıldığını göstermek adına da çok güzeldi. Çok da yoğun bir kalabalık, yo- güzel bir organizasyondu. Tabii burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin de Denizli'de artık var olduğunu, e, vekili vekil vekillerin çıkacağını, burada da bir göstergesini e, olduğunu düşünüyorum. Ben bundan dolayı bütün adaylarımıza başarılar diliyorum. İnşallah her şey daha güzel olacak.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. Hayırlı Ramazan.
Evet, şu anda çok güzel bir iftar sofrasındayız. Şu anda bir gönül sofrasındayız. Gönüllerin buluştuğu, duaları da buluştuğumuz çok güzel bir ortamdayız. Ve sadece Denizli'mizde değil, sadece Pamukkale'mizde değil, Türkiye'nin dört bir tarafında şu anda bu gönül sofraları kuruluyor. Bu akşam da bu gönül sofrasında biz Filiz Kılıç hanımefendiyi, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısını da ilçemizde, mahallemizde misafir etmiş olduk. Bu soframızdaki bugünkü temamız, özellikle net bir şekilde belirlenen temamız depremzede kardeşlerimizle.
Şehrimize misafir olarak gelmiş olan, başımızın üstünde yeri olan depremzede kardeşlerimizle bir arada olma maksadıyla bu sofrayı bugün kurduk. Ben emek veren, gayret gösteren hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle şu anda bakınız deprem bölgesinde de her bir yerde, ister çadır kentte olsun, ister konteyner kentte olsun, isterse evlerinin bahçesinde olsun, birçok depremzede kardeşimiz de oturdular, iftarlarını açtılar ve dua dua Yüce Rabbime yakarıyorlar. Bizler de onlarla birlikte Yüce Rabbime yakarıyoruz. İşte bu sofralar, bu Ramazan ayındaki bu sofraların aynı zamanda farklı bir yönü de dualarımızda özellikle depremzede kardeşlerimize daha fazla yer vermek olmalı. Ve özellikle şu Ramazan ayında bakınız üçte biri gitti. Kaldı üçte ikisi. Şu ana kadar bu üçte birlik kısımda ne yaptıysak o bize kar. Ama fırsatı kaçırmadık. Üçte ikilik kısım hala önümüzde duruyor. Sadece oruç tutmayla değil, sadece ibadetlerimizi, teravihlerimizi, namazlarımızı kılmakla değil, sadece mukabelelere katılmakla değil, aynı zamanda da Ramazan ayının ruhuna uygun olan bu infak ayı dediğimiz, yardımlaşma ayı dediğimiz şu mübarek ayda geride kalan üçte ikilik şu dilimde fırsatları kaçırmamalıyız. Bu sene, bu Ramazan'da yardım imkanlarını olabildiğince zorlamalı ve özellikle depremzede kardeşlerimizin imdadına yetişmeliyiz. Evet, devletimiz çok güçlü. Devletimiz bütün kurum ve kuruluşlarıyla orada. Ama devlet dediğin şey insanın yapacağı yardım gibi değildir. İnsanın yapacağı yardımla devletin yaptığı yardımlar bereketlenecektir. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, yani biz Müslüman Türk evlatları birlik ve beraberlik içerisinde tam da bu dönemde birbirimize kenetlenmeliyiz. Ve bu sofralar da bizim kenetlenmemizin en güzel örneklerinden. Bakınız bu sofralarda sadece fakir ve fukara bir araya gelmiyor. Bu sofrada zengin de burada, fakir de burada, amir de burada, memur da burada, işçi de burada, patron da burada. Hepimiz buradayız. Asıl olan nedir? Asıl olan işte aynı sofrada buluşabilmektir. Ramazan'ın ruhuna uygun olan da işte tam olarak budur. Ben emek veren, gayret gösteren herkese tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah Yüce Rabbim bizleri nice nice güzel Ramazan günlerinde kavuştursun diyorum. İnşallah gözyaşlarının akmadığı, insanların gönlünde umutların yeşerdiği nice güzel günlere hep birlikte tez zamanda kavuşalım diyorum. Sizlere de kolaylıklar diliyorum.
Bereket sofrasında gönül birliği temasıyla Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin talimatlarıyla gerçekleştirilen depremzede vatandaşlarımız adına ve halkımızla, hemşehrilerimizle gerçekleştirdiğimiz Sayın Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Filiz Kılıç Hanımefendi'nin katımı, katılımıyla gerçekleşen bu iftar yemeğinin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş ayı olan oruç ayı Ramazan-ı Şerif'ini tüm Denizli halkının, hemşehrilerimizin tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Cenab-ı Hak ülkemize bir daha tabii afet, kötü, şer, hayırsız olarak adlandırabileceğimiz hiçbir vakayla karşı karşıya getirmesin inşallah. Ben yaptığımız duaların, tuttuğumuz oruçların Cenab-ı Hak nezdinde kabul ve makbul dualar olarak kabul olmasını, devletimizin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine her daim katkı sağlamasını Cenab-ı Hak'tan yürekten niyaz ediyorum.